Meteciğim, alışveriş yapmaya mı geldin sen?
Hı hı.
Gel bakalım, hadi başlayalım alışverişimize. Acaba ne alacağız bugün?
Aa, ben ama hamburger almıştım az önce.
Bugün... <laughs> Aa, ondan var evde oğlum, evet. Gel bakalım ne alabiliriz acaba ya?
Aa, bakın bomboş.
Bomboş mu? Neler var bir bakalım, bir sepet getirdi. Anne bir sepet getirdi, bakalım hadi. Hadi Mete, sepete koy. Aa, ne o? Olmuyor mu? Aha, oluyor. O nasıl bir şeymiş bir bakayım, bir salla. Tamam. Ah, başka ne alacağız Meteciğim?
Başka da bunlar.
O ne bir bakayım, bir sürpriz yumurta galiba arkadaşlar. Bir tane sürpriz yumurta. Evet arkadaşlar. Başka ne alacağız acaba?
Başka da.
Başka da ne var orada? Ne var orada? Sürpriz yumurtalar var. Sürpriz yumurtalar.
Hadi onu var. Boş ver. Hadi.
Sürpriz yumurtalar var burada. Dev dev sürpriz yumurta. Büyük büyük, daha büyüğü var orada. Daha büyük var.
Nerede?
Altta, orada, orada aynısında. Evet, kocaman bir sürpriz yumurta arkadaşlar. X large. Mete kaldıramıyor neredeyse. Orada da sürpriz yumurtalar var. Orada da var.
Nerede?
Evet evet, orada. Evet, buldu Mete, bir tane daha sürpriz yumurta buldu. Evet arkadaşlar.
Ama yeter mi?
Bilmiyorum, sen ne almak istiyorsun başka? Başka ne alabilirsin?
Başka bunları almak istemem.
Neden?
Çünkü onlar zararlı.
Aa, zararlı şeyleri almıyor Mete arkadaşlar.
Sadece oyuncakları alabiliyorum.
Tamam. Başka ne alalım acaba ya? Başka da ne almak istiyorsun başka?
Başka da?
Çok almak istediğin şey ne var? Bana söyle bakalım. Petitolar var yukarıda. İstiyor musun? Arkadaşlar burada petitolar var. O değil, o değil Mete.
Nerede?
Daha büyükleri var burada sanki. Evet arkadaşlar, burada büyük petitolar var.
Bilmiyorum.
Hey hey petito. Evet.
Bunu da biz mi anne? Evet.
Hı hı. Bak. Mete. Başka ne var biliyor musun Mete?
Başka da bu.
Başka çok sevdiğimiz bir tane çikolata var galiba. Al, küçükmüş bu.
Nerede aldım?
Düştü. Mete. Başka ne alacağız? Başka ne alacaksın?
Başka?
Başka bir şey almayacaksan arkadaşlara görüşürüz, bay bay yapalım. O çalışmıyor, bozulmuş o. O bozulmuş galiba.
Ama bir tane aldım.
Evet, bozuk olmayanını aldık. Hadi.
Hadi bay bay arkadaşlar.
Arkadaşlar bizi beğenip abone olmayı sakın unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Mete bunları aldı. Dev sürpriz yumurtalar aldı. Başka ne aldı? Petito aldı. Bir şeyler daha aldı. Bakalım bakalım, açıp bakacağız bunları. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.